Merhaba kanalımızın değerli ve güzel izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Sol Yanım dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz ve en güzel set paylaşımlarımızı ilk izleyen siz olursunuz. Arkadaşlar, başrollerini Tolga Mendi ve Güzeller Güzeli Özge Yağız'ın paylaştığı Star TV ekranlarının gözdesi olan dizimiz Sol Yanım dizisi setinden gelen en güzel paylaşımları sizlere sunmaktayız. Umarım hazırladığımız videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.